Müzisyen arkadaşım bir dın de bizimkiler gelsin. Anlattın mı kıza?
Benim kaslar biraz...
Hayır. Niye anlatıyorsun kıza?
Bilmiyorum işte, kas kendinden bahsediyor.
Hayır, benim prensiplerimi anlattın mı kıza?
Hayır.
Niye?
Çok umursamadım çünkü.
Nesiniz?
İşte ekip arkadaşı.
Biraz yüksek sesle konuş.
Ekip arkadaşı.
Nesiniz Ezgi?
Ekip arkadaşı.
Ezgi, senin bir kişiliğin yok mu?
Evet. Var.
E niye onun dediğini diyorsun? Ba- farklı bir şey söyle.
Ekip arkadaşıyız.
Farklı bir şey söyle.
Rol arkadaşım.
Arkadaşıma at.
Arkadaşım.
Ne tarafa attın göremedim ben o.
Ben de <laughs> tam atamadım.
Ba- sen farklı söyle arkadaşım.
Beraber rol kesiyoruz.
Evet, orta çağda iki bodyguardsınız.
Kısa boylu muyuz?
<laughs> Hayır, niye?
Body böyle.
Hayır, öyle değil.
Değil.
Bodyguard'ı bilmiyor musun?
Biliyorum.
Kevin Costner, Whitney Costner, Houston.
Nasıl muhteşem bir aile onlar ya.
Rahmetlinin kemikleri sızladı.
Kimin? Kevin Costner'ın mı?
O ölmedi ki daha, tövbe bismillah ya. İnsan biraz internet kurcalar ya. Hep erotik site, hep erotik site olmaz. Birazcık kültür sanat.
Senin karnında ne var?
Gaz.
<laughs> Hayır, o değil.
Belli oluyor mu oradan?
Bana doğru dikine duran ne? Seyirci, hakikaten pisliksiniz.
Oyuncak şey köp köpükten yani öyle yayınlanmasında bir sıkıntı yok. Köpükten bir kılıç.
Tamam. Evet arkadaşım, siz bodyguardsınız.
Gaz verdim. Evet.
Orta çağda.
Dur giremezsin.
Bir... Hayır, ikiniz birlikte bodyguardsınız.
Ha.
Ama kız, sen çocuğa yanıksın. Ağzın yüzün kayık çocuğa her baktığında. Ve sen şöyle ayağını yere vura vura dizlerin kırık yürüyorsun Ezgi.
Ben.
Evet, gel öne doğru. Hayır, öyle değil.
Böyle özürlü bir bodyguard
İki kere değil. Bir kere bir vuruyorsun yani.
Zaten bana da bana da bu denk geliyor.
Normal yürüyorsun ama öne doğru. Evet.
gibi.
Evet, onu hızlandır. Hayır, hayır, tek ayak değil. Bir ayak, bir ayak.
Ha.
Ağzın yamuk. Öne doğru.
Ya yazık bana, ben ne yapıyorum?
Öne doğru eğik. Öne doğru eğik. Evet, böyle.
Ben kimi koruyabilirim bu halde?
Bence kendini korumalısın zaten.
İşte busun sen. Senin orta çağdaki ismin Bodoslama. Evet arkadaşım. Senin ismin ne biliyor musun?
Boyoz.
Hayır. Zıpkın.
Sağ ol.
Çene ileride. Çene ileride. Evet, busun sen. Zıpkın.
İnanılmaz bir insanım.
Okunu göster. Okunu, okunu göster.
Burada mı?
Hayır, okunu göster.
Ok alma, kılıç var.
Hayır, elinle ok işareti yapıyorsun devamlı. Puf, piu. Çene, çene.
Puf piu.
Evet. Okunu göster kıza.
Orta çağda osuruktan ok yapan ilk insan benim. Puf piu. İki ölü.
Arkadaşım, okunu göster.
Evet.
Çene. Bodoslama. Ağzının suyu akıyor çocuğa baktıkça.
<laughs> Hak ettim bunu. Gerçekten hak ettim.
Evet. Ve siz kuş avlamaya çıkmışsınız.
Kuş.
Evet, kaz mevsimi, uçan kazları vuruyorsunuz.
Uçmayanları eve mi al diyorum?
Hayır. Uçanı vuracaksın ki şey işin raconu olacak.
Kalkma yerden, kalkma.
Kıza aynı zamanda <laughs> aynı zamanda kıza gösteriyorsun nasıl vurulacağını. Kazın iki metre önüne atacaksın. Oku, kaz hızlanacak. Ok attığını görünce gelip beline takılacak. Çene önde. Devamlı dudağını yalıyorsun.
Ay.
Ben mi?
Evet. Sağdan sola, soldan sağa yalıyorsun. Göster kıza. Hayır, onu değil. Anlatsana kıza. Al kızı arkana, dolaşın sazlıkların arasında.
Hem kuruyor da o yüzden yalıyorum.
Arkadaşım sazlıkların arasında dolaşın. Müzisyen sazlıklardan havalanan.
Oho!
Evet, dolaşın.
Şimdi inanır mısın? Buralar hep babamdan kaldı bana.
Evet, çok güzel gidiyor.
Çok güzel de kazmaz kalmadı. Hepsi gitti tabii.
<laughs> Yerler bataklık, bir şey olmaz.
Ha çok güzel. Buralar hep babamdan
Bataklar böyle böyle batak <laughs> gidiyorlar.
Bataklık dediğime bakma. Ben çamura bataklık diyorum. Evet.
Biliyoruz, onu biliyoruz hepimiz.
Evet.
Evet. Ne?
Evet. Anlatsana kıza.
Bu ok.
Buralar.
Buralar ok.
Buralar babanın.
Buralar babanın.
Senin babanın ulan.
Senin babanın lan.
Arkadaşım, ben senin babanım.
Ben senin babanın, ben senin babanım.
Benim buralar. Onu anlat kıza.
Annen nerede?
Hayır arkadaşım, kız sana aşık. Kız sen de aşkını belli eden şeyler yapsana adama.
Büyük geçmiş olsun. Şimdi...
Göster kazı. Ezgi kazı göster.
Kaz.
<laughs> Hayır arkadaşım, yapma şu hareketleri. Bunlar şaka değil ya.
Orta çağda daha sadece düz mantık var.
Evet, göster. Kaz gösterdiği yerde kazı göreme, çok sinirlen.
Ay çok özür dilerim, affedersin.
Göster.
Bak şurada kaz var.
Bırak rahatsız.
Arkadaşım ya. Havayı göster, kaz de. Sen de kazı göreme, dön kıza çok kız. Nerede kaz, nerede kaz?
Bak kaz.
Ne kadar, ne kadar? Kaz kaz diyorsun ki kaz maz yok. Ben niye böyle sıkıntılıyım?
Senin çenen önde. Harikasın sen.
Niçin? Bu zıpkınım ama ağzım yüzüm durmuyor.
Zıpkınsın sen.
Şimdi ben e, kaz avlayacağım. Ablanın şeklini sana göstereceğim. yirmi iki yıldır kimseyle öpüşemedim. Çünkü çene tam denk gelmiyor. O yüzden kendimi kaza verdim. Kazara öpüşürsem öpüşürüm.
Evet, okun ucunu okun. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sırtım kaşındı da.
Hayır, okun ucunu ağzınla yağla.
Aynı zamanda ağzımda yağ da var. İğrenç. İşte bu yüzden öpüşemiyorum ben.
Bayağı, evet.
Ağzımda yağ var.
Uğur olsun diye kıza da yalat.
Ama biz iğrenç bir ikiliyiz. Bir o yalıyor, bir ben.
Uğur olacak.
Ne yapıyoruz hocam?
Öyle varsay, öyle varsayıyorum, öyle varsayıyorum. Allah kahretsin, yönetmene denk geldi.
İşin gücün serserilik.
Evet.
Adam gibi oyna şunu. Gör kazı, atla kendini yere, sazlıkların arasına saklan, kızın kafasına bastır, öyle ateş et.
At, atla kendini yere herhangi bir konservatuvarda bile öğretilmiyor. Atla kendini.
Evet, atla kendini yere, sazlıkların arasına gir, kaza nişan al, kızın kafasını çamura bastır.
Ilgaz, Allah seni kahretmesin.
Kızın kafasını saz çamura bastır.
Ay.
Tam o sırada, lan atsana şey oku. Ne yapıyorsun? Kız öldü.
<laughs> Çamurun içindeyim.
Geri zekalısın sen, geri zekalı. Tam o sırada belediye anonsundan anons yapılır.
Orta Çağ'da belediye ol.
Şövalye Muhittin, Şövalye Ezgi. Şövalye Muhittin, Şövalye Ezgi.
Şövalye olmuş, adını değiştirmemiş mi?
Evet, bize sesleniyorsun. Konuşsanız aranızda.
Evet, sizi dinliyoruz belediye.
Ah canım benim, büyük geçmiş olsun.
Orta Çağ'da Orta Krallığın dünyalar güzeli kızı, Büyük Krallığın büyük oğluna vermek için gönderiyorlar. Siz onu koruyacaksınız yolda.
Ya daha Manisa nerede bilmiyor. Attığı şeylere bak ya. Allah.
Evet.
Evet.
Anonsa anonsla cevap verin.
Dinliyoruz, tamam.
Sen konuşma kızsın, telsizi oğlana ver.
Ya niye konuşmasın kadın? Bu, bu ilk kadın seçme seçilme bu yıl oldu.
Evet, konuş.
O seçtim ben, onu seçtim.
Konuş belediyeyle.
Hocam tamam anlaşıldı, sağ ol.
Evet, kalkın ayağa ve hemen şeyi hazırla. Piyanoyu şey at arabası yap piyanoyu. Piyanoyu at arabası yap. Prodüksiyon bunların atlarını verin.
O t***u biz yapıyoruz ya. Pro...
Prodüksiyon verin bunların atlarını.
O ne kız? Kalsın, yönetmene atarız.
Bilmiyorum bunu.
İçinde miyiz?
Alın atları.
O ne be?
Atları alın öne koyun.
Nereye bastın?
İçeride basıp getirmişler.
Evet Ezgi binin ata. Atlarınız bir türlü yerinde durmuyor arkadaşım. Evet gel kral şey sarayın önüne gel bağır. Prensesim, prensesim sizi almaya geldim.
Prensesim sizi almaya geldik. Kusura bakma, şahsi değil.
Prenses!
Evet. Bağır. Güzeller güzeli <laughs> prenses.
Güzeller... Ha.
O değil.
Güzeller güzeli! Biz geldik!
Bu yayınlanabilecek mi? Hayır, biri televizyon açar sesi kısıktır, saçma bir durum var çünkü ortada.
Evet. Prensesi çağırsana.
Prenses! Top oynayacağız, gelsene!
Ezgi saçmalama. Evet arkadaşım şu pre- prodüksiyon prensesi göndersenize.
Prodüksiyon arkada goy goy yapıyor ya. Umurunda, dünya umurunda değil. Ben... Ay maşallah.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Lan prenses o, elini niye uzatıyorsun prensese?
Merhaba. Prensese el veriyorum ben. Kral olduğum için.
Gerizekalı. Prenses e, Burcu çok kibirlisin. Çok ukalasın, tamam mı?
Estağfurullah.
Sana ne oluyor?
Atım bayıldı güzelliğinden.
Tamam hadi al. Al atını. Evet. Arkadaşım sen prensese diyorsun, prensesim prensesim diyorsun. Prenses merdivenden iniyor, tamam mı? Atına senin yan oturacak. Eteği olduğu için düz oturamaz.
Merdiven nerede? Bir dakika ben...
Ben, o önündeki merdivenden iniyorsun. İniyor müzikle. Sen prensesi görünce atlar bir yana, sen bir yana. Evet. Tamam mı?
Bir saat sonra bunların hepsi bitmiş olacak. Gerçekten.
Tamam.
Prenses kibirlisin, ne gülüyorsun?
Çok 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 bileyim. Özür dilerim.
Evet. Şey ata yan otur, eteğin var, tamam. üç, iki, bir. At bir yana, sen bir yana.
Yani bizim için mahsur yok. Hani
Deliriyorsunuz. üç, iki, bir.
kadın
Burcu gel. Ağır çekimde gel. Gör kızı. Gör prensesi. Dağıl. Lan dağılsana. Kestik. Allah'ın sapı.
sana diyor.
Pislik. Sana diyorum.
Ha.
Kızı görür görmez, tamam mı?
Prens.
Ağzın, burnun, kafan senin sağa gider sola gelir. Bir sağ omuz bir sol omuz kafa. Atlar yerinde duramaz, tamam mı? Onları zor zapt edersiniz. Üç, iki, bir. Hayır dur, daha değil. Ağır, yüksel. Evet, son basamaktasın Burcu. Yüksel müzik. Yallah. Gör kızı. Dal. Git önünde diz çök. Attan in. Attan in. Atı kıza ver. Şey tutsun Ezgi, tutsun senin atları. Kafasından tut Ezgi. Evet.
Tuttum hocam kafadan.
Diz çök. Konuş.
İki dakika ayakkabımı bağlayacağım.
Hayır. Hayır arkadaşım ya. Diz çök de ki prensesim sizi de e, öbür şey prense götüreceğim de o sizi beğenirse alacakmış de. Evet üç, iki, bir buyurun. Şey duru, durumu anlatayım da Burcu. Senin babanın krallığı çok zor durumda, tamam mı?
Evet.
Öbür krallığa gidiyorsun. Kral seni beğenirse oğluna alacak. Yırttınız. Beğenmezse ülke battı. üç, iki, bir buyurun.
Çok saygıdeğer prensesim. Eğer izniniz olursa sizi diğer krallığa kadar biz koruyacağız. Bizimle gelmenizi istiyoruz. Aha.
Kıza havana at, kaslarını falan göster.
İki buçuk aydır spor yapıyorum.
Çenene ne oldu senin?
Çene?
Zıpkınsın sen.
Ne oldu çene ne oldu?
Senin, senin çenen.
Benim, benim. Prenses bile biliyor.
Zıpkınsın sen.
Evet. İki buçuk aydır spor yapıyorum. Aynı zamanda moonwalk yapabiliyorum. Michael hep benden çaldı.
İzin verirseniz sizi ata kadar götüreyim.
Evet gel prenses ata. Çok kibirlisin. Beni bu attan mı götüreceksin? Sen ne gerizekalısın? Bu kız ne iş yapar falan, buyurun.
Bu ata mı bineceğim ben?
Dört tane at var.
Atla.
Hangisi?
<laughs> Hayır. Hangisine bineceğim?
İsterseniz buna binin.
Bu kim ya? Senin atına niye bineyim?
At. Bakın işte orada. Her şey orada cevabı. Bakın. Yürü yürü yürü.
Arkadaşım gel buraya.
Uğraşamayız ki her şey sordu.
Gel buraya.
Ya biz hayatını kurtarmaya geldik.
Bu kız mı beni koruyacak?
Bu kız mı beni koruyacak?
Ezgi öne doğru bodoslama olduğunu göster. Çok sinirlen ona. Bodoslama yap.
Oo, tabii ben koruyacağım. Güzellik. Biz bunun için eğitim aldık.
Arkadaşım sen de devreye gir. Devreye gir arkadaşım. Araya gir sen de. Olayı yumuşat.
Yok, seyretmesi daha zevkli.
Olayı yumuşat.
Ben.
Bu halde mi? Bu, bu halde mi koruyacaksın?
Ne var halimizde? Ne var halimizde? Ne var halimizde?
Atlardan ben...
Halimizde ne var?
Sen benimle nasıl bu şekilde konuşursun?
Ekmeğimize bakıyoruz ablası. Hayret bir şey.
Çek, çek.
Ne var halimizde ya?
Arkadaşım sustursana Ezgi'yi.
Bence ikisi de çok haklı.
Hayır sustur. Öbür tarafı da idare et. Sustur Ezgi'yi.
Biraz da kızgın yağ dökerse.
Ne var? Ne var? Ne var ya?
Bir de öyle yapma.
Orta Çağ'da ilk Kasımpaşa.
Nereye gidiyorsun?
Daha gitmedik, atları tutuyorum.
<laughs> Tamam, okey.
Burcu sen prensessin. Niye muhatap oluyorsun onunla?
<laughs> Tamam, özür dilerim.
Senin şefin gelsin de.
Kendisi kraliyetimizdeki ilk Hasan Paşalı koruma. O nedenle birazcık müsamaha gösterirseniz.
Eyvallah. Çorba kaynasın.
Hala konuşuyor.
<laughs> Bana ne oluyor?
Evet.
Bence sen ilk taksi plakasını da sen bulursun.
Evet kızı getirin. At arabasına koyun.
Ben kendim bileyim bence.
Bu arabaya mı?
Evet.
Buna.
Evet.
Evet.
Prensesim buyurun sizi şöyle alalım.
Öyle nasıl geleceğini çok merak ediyorum.
Vallahi geliyor. At huysuzlanır.
Ya.
Bir anda at huysuzlanır.
Yok yok, o benim. Hocam prenses beni dürttü. She poked me.
Sen de like yap hadi. Yürü.
Sen bırak.
Bu piyano bizi taşısın.
Ya ben <laughs> bence de taşımayacağım. <clears throat>
Taşımazsa daha iyi tarihe geçersiniz.
Şurası sağlam. Ben size şunu vereyim. Yok yok, estağfurullah. Prenses olduğunuz için bizim bizden ter aksın anasını satayım.
Prenses, giderken ağlamaya başlarsınız. Çünkü sevmediğiniz, tanımadığınız, hiç görmediğiniz bir adama ülkenizi kurtarmak için gitmektesiniz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ağlayın prenses.
Bir hafta boyunca internette kalacak şu fotoğraf.
Lan!
Evet.
Atları biraz indirin, yüzünüzü göremiyoruz.
Atları indir diyor bak kibar adam. Evet. Hazır hissediyoruz.
Atları biraz indirin, yüzünü göremiyoruz prensesin. Evet, tamam.
Pardon, özür diliyorum.
Tamam. Evet, önce sen kırbaçla, sonra sen kırbaçla. Buyurun.
Huu!
Evet, o sırada arkadaşım sen prensesi görünce çok yamuldun, dağıldın. Çaktırmadan bakarken Ezgi sen de ona tokat atarsın. Bakma arkaya diye. Bak.
Bakma arkaya.
Ya güvenliğinden sorumluyum. Bakacağım.
Önüne bak, önüne bakıyoruz işte.
Önüme bakamıyorum.
Ve o sırada hıçkırıklarını duyarlar prensesin.
Aa ne oldu?
Atın denk geldi tabii. Bayağı yumrukluyor.
Arkadaşım, şey Ezgi dön de ki ay ne oldu sana canım de, sen ona hiç yüz verme arkadaşım, sen devreye gir. Buyurun.
Ay ne oldu sana canım benim? Tatlışko.
Sayın...
Ne oldu olur mu ya? Bir memleketi kurtaracağız diye. Gidiyoruz resmen tanımadığımız bir adamın evine.
Olsun belki güzeldir. Sen de seversin, hoşlanırsın. Gönül bu.
Ya değilse? Sen var o kadar meraklıysan.
Allah'ım inanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor. Acilen komple soyunmamız lazım.
Hayır arkadaş.
Hadi be.
Dur.
Çok güzel araya yerleştirdin olmadı.
Evet, hemen sahneye iki tane genç al. Çabuk sahneye iki kişi al.
Evet, iki kişi lazım çıplak.
Erkek gelsin.
İki tane erkek. E gel abi. Kaç yaşındasınız abi?
Ya sana ne yaşından? Evet.
<laughs> Bak böyle yaptı. Kaç yaşındasınız? yirmi. Demek ki o yaş daha tam hazmedilmemiş.
Evet, ismin ne senin? yirmi.
Yasin.
Yasin.
Evet.
Tamam, senin ne? Tayfun.
Tayfun Bey hoş geldiniz abi. Merhabalar.
Tayfun sen içeri git iki dakika, seni ayarlayıp geri yollasınlar.
Ne demek o ya?
Tayfunu ayarlayacaklar.
Evet. Sen atla geliyorsun, azılı bir soyguncusun, tamam mı? Prensesin geleceğini öğrenmişsin, saldıracaksın. Evet, gel atla.
Atım.
He?
Kendim mi yapayım atı?
Kendine güvenerek gel.
Kestik.
Yalnız gelirken sen ata binmiş ol.
Bir dursana, Allah'ını seversen dur. Senin is-
Bizim bilet, bizim biletlerde bir şey yazıyor mu? Bir özde, özellik aranıyor mu?
Senin isim neydi?
Yasin hocam.
Yasin yaşa.
Evet. Hoş geldin Tayfun. <laughs> Ne yaptılar içeride sana?
Ha mikrofon mu abi?
Evet Tayfun. İkiniz beraber azılı birer hır- hırsızsınız. Atla geliyorsunuz. Atla gelin. Sizin atlar onların atları görünce ürksünler. Tamam mı?
Bizimkiler.
Evet, ikisi de ürküyor herkes.
Hocam sizin at yan basmış yalnız.
Benim atta sorun var herhalde hocam. Benimkisi zıplamıyor çünkü.
Burcu sen atları gör. Bunların ikisi de sana dönmüş, seni teselli etmeye çalışıyor.
Ha tamam.
Atları sen görüyorsun ama bir türlü söyleyemiyorsun.
Tamam.
Korkudan dilin tutuluyor.
Her şey çok güzel fakat o kameraya...
Arkanızı verdiğiniz için her an öyle bir D V D'niz çıkabilir. Çok satar ama mutlu etmez.
Yasin'le Tayfun birbirinize kollarınız değerek gelin, tamam mı? Ayrık gelmeyin. Şimdi arkanıza dönüp Burcu'yu teselli etmeye çalışıyorsunuz. Burcu gör ama konuşamıyorsun. Dilin tutuldu. Hareketlerini anlat. üç, iki, bir buyurun.
Trafiksiz yerden götürüyoruz sizi, kısa yoldan.
Allah, aynı ata mı bindiniz?
Kollar değiyor hocam. Tensel temas dediğiniz için.
Bir şey söyleyeceğim. O at düz duruyor değil mi? Ters. Çünkü büyük sıkıntı yaratır. Orta çağda bile. Tamam.
Evet gel. üç, iki, bir.
Ben sorayım da.
Gel.
on dakikalık yolumuz kaldı. Korkmayın korkmayın, on dakika kaldı ya.
Ne oldu? Hayır prenses, korkacak.
Bir şey değil. Mola mı verelim?
Yapmayın.
Ne olur, ihtiyaç mı ihtiyaç?
Telaşlanacak bir şey yok. Aman yarabbim saldırganlar. Tanıyorum bunları. Yan basan kardeşler.
Evet Yasin, tehdidi savur.
Ya prensesi bize verirsiniz ya da kellelerinizle ödersiniz bu bedeli.
Ulan ya prensesi verin ya da öbür korumayı verin desene, mantıklı oluyor. Burada ikimizi ne yapacaksın?
Yasin bir daha söyle arkadaşım, ayağa kalk ve dön prensese de ki prensesim hiç merak etmeyin. Ben ne gördüm bunlardan. <laughs> Hey, hey. Tamam evet üç, iki, bir buyurun.
Evet.
Ya bize prensesi verirsiniz ya da kellelerinizi uçururum, anladınız mı beni?
Çene, çeneyi unutma. Dön prensese, kalk ayağa. Prenses titriyorsun. Ezgi prenses sakinleştir.
Prensesim korkacak bir şey yok. Ben çenemle vuracağım şimdi onu. Bu çene niye işe yarıyorsa ben bunu anlamadım. Gerçekten yani şuram ağrıdı.
Zıpkın. Evet. Hayır hayır, çenen zıpkın senin.
He. Korkacak bir şey yok. Sizi en yakın zamanda kurtaracağız. Ben burada neler gördüm, neler gördüm ya.
Atla aşağıya, çocukları hallet. Ezgi, sevdiceğin aşağı atlıyor iki adamın arasına.
Evet.
Sıkıntınız nedir anlamış değilim. Ama bizim bu prensesle buradan geçmemize izin vermezseniz... Bumcu arkadaşım şahit ki maalesef burada biraz arbede çıkacak.
Ey dostum, prensesi buradan götüreceğiz.
Ha, olay oysa tamam, buyurun.
Hayır arkadaşım. Dön prensese hava atarak cevap ver çocuklara.
<laughs> Siz hangi prensesi nereden aldığınızı düşünüyorsunuz ya? Şöyle neşeli bir şeyler çalın. Böyle mi geziyoruz hep? Piyanoyla mı geziyoruz biz?
Evet çocuklar, Yasin sen de ki ben arkaya dolanayım, ben de önden dalayım de.
Ben de razı mı olayım?
Hayır, sen büyük bir Cüneyt Arkın kıvraklığıyla işi halledeceksin. Evet gelin buyurun.
Ben arkadan gidiyorum. Sen bununla uğraş.
Tamam Yasin.
Arkadaşım şunun işini bitirsene.
Bunu mu hocam?
<laughs> Bunun derken.
Evet sapla ona kılıcı. Aa yatarsın.
Bak arkadaşın arkadaşın.
Git.
Gitti arkadaş, hadi.
Bodoslama, sen de ötekini hallet.
Lan!
Atla vuruyor.
Yaratıcı kadın. Türk kadını.
Evet, sana doğru gelir. Seni arkadan arkadan şey Yasin arkadan kollarını tut. Evet, yapış ona. Seni esir almıştır. Bodoslama in aşağıya, bodoslama çocuğa geçir kafayı.
Abi ben ne kıytırık bir herifim ya.
Evet, sen kurtulmaya çalışıyorsun çocuktan.
Ha?
Kurtulamıyorsun.
Lan!
Evet, bodoslama yere serer. Bir daha kafa atar çocuğa.
Seyircinin ağzı... Tebrik ediyorum. Bodoslama tebrik ediyorum.
İyiyim.
Umur.
İyiyim.
Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
İyiyim.
Evet arkadaşım, git şimdi prensesin yanına, artistlik yap. Daya kolunu. Daya kolunu arabaya.
Ah. Size söylemiştim korkacak bir şey yok diye.
Evet söylemiştiniz.
Ha.
Biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Değil mi Bodoslama?
Hayatını ben kurtardım, havasını sen atıyorsun.
O zaman...
Burcu, çocukla aranda bir elektrik olsun. Arkadaşım bir elektrik geçsin aranızda. Bir şey anlat çocuk kıza.
Şimdi bu yeni çıkan kırbaçları...
<laughs> Arkadaşım. Burcu sen ne yapıyorsun? Manyak mısın? Bir
Prenses bence halinden memnun.
prensessin sen, ağır ol biraz. Hoşlandın ama böyle göz ucuyla. Tamam, çok belli etme.
İsterseniz bu yorucu, yaşadığımız bu yorucu şeylerden sonra hemen saraya gitmeyelim de bu geceyi burada geçirelim.
Olur.
Olur mu Burcu?
Ben çok...
Prenses dünden yollu ya.
<laughs> Saçmalama.